Herkese merhaba. Bugün bir Aralık iki bin yirmi bir. bir Aralık sabahından e, günaydınlar. E, nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Bizde her şey yolunda. Birazcık gecikmeli başladık. Lütfen kusura bakmayın. E, bu aralar böyle e, beş altı dakika gecikmeli başlıyoruz ama hayır olsun. E, umarım e, sonrası güzel olur. E, değerli arkadaşlar, e, yeni bir aya başladık. Herkes için bu ay e, umarım e, güzel geçer. E, yılın en son ayındayız artık. Aralık ayı geldi. E, artık kış ayına girmiş bulunuyoruz. Ve fakat mevsimlerde e, anladığımız kadarıyla e, gerçekten inanılmaz bir değişim var. Siz de farkındasınızdır. E, fırtınanın olduğu gün neredeyse otuz dereceye yaklaşan bir hava sıcaklığından bahsediliyordu. Nem oranı neredeyse yüzde yüze yakın bir nem oranından bahsediliyordu. Bu da e, iklim değişikliğinin ve küresel ısınmanın aslında dünyayı ve bizleri, yaşayan e, canlıları ne kadar derinden etkilediğinin kanıtıydı. E, Küresel ısınma sonucunda buzulların erimesinden hiç bahsetmiyorum bile. E, tarımsal alanların, e, tarım yapılabilen, üretim yapılabilen yiyecek içecek anlamında e, bunların e, kaynak problemi yaşandığının zaten dünya herkes farkında. E, küresel ısınmayla alakalı e, çok yakın bir e, geçmişte e, biliyorsunuz e, Prag'da bir e, zirve yapılmıştı, C O P yirmi altı diye. E, fakat bu zirveden çok önemli kararlar e, çıkacağını beklerken e, çok da fazla önemli kararlar çıkaramadılar maalesef. Birleşmiş Milletler e, üyeleri özellikle e, Hindistan'ın ve Çin'in e, son anda şerh koymasıyla birlikte aslında bu beklediğimiz e, küresel ısınmaya topyekün e, mücadele edeceğimiz, sürdürülebilir e, enerjiyle mücadele edeceğimiz e, kısımlar maalesef karardan çıkartılmış oldu. Bununla alakalı çok yakında çok iyi bir uzmanla e, sohbet edeceğiz. E, akşam saatinde bir webinar düzenleyeceğiz bununla alakalı. Webinar demişim, canlı yayın e, düzenleyeceğiz. E, mutlaka takip etmenizi öneririm. StartupTeknoloji ekranlarından da zaten duyuruyor olacağız. E, programımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, küresel ısınmayla e, başladık. E, biliyorsunuz ekonomimiz e, şu anda her ne kadar biz bahsetmemeye çalışsak da e, gündem aslında e, herkesin gündeminde şu anda ekonomi var. Dolar kurunun ne olacağı, işte döviz kurunun e, ne olacağı ile alakalı ama bunun yanında da girişim ekosistemi durmuyor. Durmadan çalışmaya devam ediyor. Çeşitli girişimler, çeşitli yapılar e, her geçen gün ortaya çıkıyor. Acaba e, insanlar, üretim yapan insanlar özellikle e, dolar üzerinden, döviz üzerinden bir girdi sağlayabilir mi? Bu anlamda ben çevremde gördüğüm girişimleri zaten kişisel olarak da destekliyorum gerçekten. Özellikle döviz kazandıran girişimleri kişisel olarak destekliyorum. Fakat bugün haberlerimizde de geçecek. E, birazdan bahsedeceğim. E, hemen isterseniz o habere de bir vurgu yapalım. Jotform ile Sıfırdan Globale diye bir program var arkadaşlar. Ee, birçok aslında girişimcilik merkezi bu programa destek oluyor. Sıfırdan Globale Konferansı iki bin yirmi bir dokuz Aralık'ta saat dokuz ile on sekiz arasında e, ücretsiz ve online olacak bu konferans. Özellikle yaratıcı ekonomi alanında e, kendisini geliştirmek isteyen ve üretim yapıp para kazanmak isteyen, döviz kazanmak isteyen e, üreticileri bu konferansa mutlaka bekliyorlar. İnternet üzerinden döviz kazanmak isteyenlere ulaşmayı hedefleyen Jotform ile Sıfırdan Globale Konferansı e, dokuz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde e, YouTube kanalında, Sıfırdan Globale isimli YouTube kanalında, LinkedIn ve Twitter hesaplarından da canlı olarak takip edilebilecek arkadaşlar. Bu konu önemli. Ben dediğim gibi bunu çok önemsiyorum gerçekten. Özellikle ekonomimizin şu aralar e, oldukça sıkıntılı olduğu bir dönemde, e, Türk lirasının günden güne eridiği bir dönemde e, böyle yaklaşımlar, böyle girişimler gerçekten çok değerli.
Bu tarz birliktelikler kurmak, bu tarz e, komüniteler ortaya koymak gerçekten çok değerli. E, yaratıcı ekonomi demişken Fatih Güner'in, sevgili Fatih Güner'in çok yakın e, zamanda açıkladığı ve hatta e, yatırım da aldığı Komünite isimli e, gerçekten e, freelancerların e, ortak e, platformu diyebileceğimiz yeni bir platform kuruldu. E, çok yakında e, Fatih e, Fatih abiye de bu teklifi götüreceğiz. Yayınımıza katılmasını isteyeceğiz. E, burada da o e, ekonomiden e, bol bol bahsedeceğiz zaten. İlgiyi ve alakayı bu noktaya çekmeye çalışacağız hep birlikte. E, çünkü gerçekten e, Türkiye'deki girişimcilere inanıyoruz. Türkiye'deki girişimcilerin neler yapabileceğini ve neler başarabileceğini e, ben yakinen gördüm. Kendim de bir girişimci <laughs> olarak bunu zaten çok iyi biliyorum. E, onun için biz girişimcilere inanıyoruz ve girişimcilik ekosistemiyle birlikte aslında Türkiye ekonomisinin e, birazcık daha böyle ayağa kalkacağını düşünüyoruz. Çeşitli iyileştirmeler yapıldıktan sonra tabii ki. Programımız Desk üç yüz altmış sponsorluğunda hazırlanıp sunuluyor arkadaşlar. Bu hafta bir hafta boyunca Desk üç yüz altmış sponsorluğunda karşınızda olacağız. Hangi platformlardan yayındayız? beş tane platformdan yayındayız şu anda. YouTube, LinkedIn, Facebook, Twitter ve Twitch üzerinden bizleri canlı olarak şu anda izliyorsunuz. Her nereden izliyorsanız hepinize selam olsun arkadaşlar. Her sabah üşenmeden saat on ile on buçuk arasında bizlere kıymet verip, değer verip ekranların karşısında girişimciliğe ve teknolojiye dair haberlerin ne olduğunu, gündemin ne olduğunu, trendlerin ne olduğunu öğrenmek için ekran başında oluyorsunuz. Bizler gerçekten bu programı hazırla, hazırlarken, ben kendim bu programı sunarken çok mutlu oluyorum. Gerçekten değer katıyorsunuz. Birçok insanın LinkedIn'de programı paylaştığını görüyorum. Bu da inanılmaz mutlu ediyor. Çünkü programımız gerçekten geniş kitlelere ulaşması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burada e, yaptığımız programın aslında bir özelliği var. Yani girişimcilik ekosisteminin e, birazcık daha gelişmesine, genişlemesine katkı sunmak. E, dolayısıyla bunu kimlerle birlikte yapıyoruz? İşte paydaşlarla birlikte yapıyoruz. Bize destek olan kurumlarla, kuruluşlarla e, ve girişimci arkadaşlarımızla birlikte yapıyoruz. Bildiğiniz gibi bu hafta içerisinde bir hafta boyunca e, özel bir girişimcilik merkezi olan, aslında çok daha yeni, e, aslında kendileri girişimci olan ama e, yeni kurdukları bir girişimci parkı isimli bir özel girişimcilik merkezi var. Bu girişimcilik merkezinde yer alan girişimcilerle bir hafta boyunca birlikte oluyoruz. E, pazartesi günü e, sevgili e, Özgür ve Enes'le birlikteydik. Dün Salih'le birlikteydik. Bugün de Efe biz, bizle birlikte. İsterseniz çok vakit kaybetmeden Efe şu anda mutfakta bekliyor. Ee, hemen yayına alalım ve sohbetimize başlayalım. Çünkü merak ediyoruz neler yapıyorlar. Ee, girişimleriyle alakalı sorularımızı kendisine yöneltelim. Eğer sizler de programa interaktiflik katmak istiyorsanız, e, sorularınız varsa, merak ettikleriniz varsa canlı yayın sırasında chat kısmından sorabilirsiniz. Hepinize çok teşekkürler.
Efe'yi şimdi yayına alıyoruz. Efe merhaba, hoş geldin, günaydın.
Merhabalar. Günaydın, merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkürler, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ee, her şey yolundadır umarım.
Evet, yolunda. Ee, bu aralar ekibimizi büyütüyoruz. O yüzden biraz yoğunluk var. Ee, ona göre de uyum sağlamaya çalışıyoruz.
Süper. Ya girişimlerin gerçekten büyüme evreleri çok sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. O dönemi biz de yaşadık. Bayağı sıkıntılı bir süreç. Ee, özellikle ekibe dahil edecek olduğun, e, arkadaşları seçerken, e, gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. Bu kurumsal firmalarda İ K kanalıyla oluyor ama genelde, e, bizim gibi işte girişim, startuplarda, e, kurucular bu işe, e, şey yapıyor, el atıyor ve kurucular seçmeye çalışıyor. E, dolayısıyla zorlu ve sıkıntılı süreci oluyordur muhakkak. E, umarım, e, sıkıntısız bir şekilde bu süreci de atlatırsınız. Dilersen hızlıca başlayalım. Ben, e, Efe Poyraz kimdir ve, e, girişiminizden birazcık bahsetmeni isteyeceğim senden.
Tabii. Tabii ki. Ee, ismim Efe, yirmi iki yaşındayım. İstanbul Bilgi Üniversitesi Makine Mühendisi mezunuyum. Şu an Yıldız Teknik Üniversitesi'nde e, yüksek lisans yapıyorum. İnovasyon Yönetim ve Girişimcilik yüksek lisansı yapıyorum. Ee, P Y Z nedir? P Y Z Realize Design Studio olarak biz Nisan ayında kurduk şirketi. Bir kurucu ortağım var. Ee, dört hissedardan oluşuyoruz. Ee, şu anda elektrikli araçlar üzerine çalışıyoruz. Elektrikli kompakt araçlar üzerine ve birden fazla aslında projemiz var. İnternette şu an çok bir bilgimizi bulamazsınız. Biraz daha su altından projelerimizi yürütüyoruz. Buna rağmen geçen gün bir toplu, e, sipariş teklifi aldık. E, ne yazık ki tabii ki bazı sebeplerden dolayı bu teklifi reddetmek zorunda kaldık. E, hız kesmeden çünkü ekibimizi büyütüp yolumuza devam etmek istiyoruz. Büyük ihtimal bir buçuk ay içinde de ilk ürünümüzle pazara çıkacağız. Bizim çalıştığımız ürünler aslında üç ana şekilde inceleyebiliriz.
Hı hı.
Elektrikli skuterlar üzerine çalışıyoruz. E, elektrikli bisiklet ve aynı zamanda şarj istasyonları üzerine çalışıyoruz. Şu an ilk önce piyasaya çıkacak olan ürünümüz aslında elektrikli skuter ürünümüz. Daha, e, kullanıcı, e, deneyimi dediğimiz konuya değinerek, e, bunun araştırmalarını yaparak, çok fazla kişiye ürünlerimizi deneterek, e, optimizasyonlar yaptık ve bunun sonucunda bir buçuk ay içinde piyasaya çıkacağız. Daha inovatif çözümler üreterek devam ediyoruz yolumuza burada. E, aynı şekilde elektrikli bisiklette de şu an B T M'deyiz biz, ofisimiz. E, yirmi kişilik bir ekibimiz var.
Hı hı.
E, yirmi kişi olduk. E, devam ediyoruz büyümeye, bakalım.
Süper.
Bir yandan da, e, dediğim gibi güneş enerji panelleriyle çalışan sürdürülebilir, e, bir şarj istasyonu üzerine çalışıyoruz.
Şu an üç ana projemiz böyle.
Ben Süper. E, programın başında da sürdürülebilirlikten, enerjiden, e, tarımdan, e, küresel ısınmadan bahsettim. Bunun üzerine denk geldi aslında. Çok güzel e, yaptığınız çalışmalar.
Aynen.
E, peki e, rakamlardan birazcık bahsedebilir misin? Henüz daha e, üretim aşamasında değilsiniz ama yani bir buçuk ay sonra piyasaya çıkacağını söylediniz. Hedeflediğiniz e, pazar e, ve piyasa koşulları nedir? Rakamlar nedir hedeflediğiniz? Veya e, şöyle de sorabilirim. E, bu aşamada e, bir yatırıma ihtiyacınız var mı? Çünkü yirmi kişilik ekip gerçekten e, kendi kendini çeviren bir e, sistemin olması gerekiyor. Gelir modelinin olması gerekiyor.
Evet.
E, bu anlamda e, Ar-Ge çalışması da yapmanız gerekiyor. Bunların bir süreci var. E, dolayısıyla işte BİG'e başvurdunuz mu, TÜBİTAK'a başvurdunuz mu, destek buldunuz mu? E, nasıl bir e, şeye ihtiyacınız var şu anda?
Şimdi şöyle bahsedeyim. Biz zaten aslında her bir ürünü ayrı ayrı inceliyoruz bu süreçte.
Hı hı.
Ee, zaten aslında şu an Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Üretim yerimiz bizim İkitelli'de. Ee, orada bir atölyeyle anlaştık. bin beş yüz metrekarelik büyük bir atölyeye sahibiz bu sayede. Ee, yüksek hacimli basımlara kadar bu sayede devam edebiliriz yolumuza. Bizim hedefimiz global taraf. Ee, Türkiye'den yola çıkacağız evet ama ön siparişte aslında direkt globalde başlamış olacağız. Sadece Türkiye pazarını hedeflemiyoruz. Ee, hedeflediğimiz pazarda zaten aslında beyaz yakalılar, üniversite öğrencileri ve yeşil dönüşüm benimseyen kullanıcılarla e, hitap ediyoruz.
Hı hı.
Bizim asıl olayımız aslında biraz daha bu sektörün Rolls Royce'u olmayı hedefliyoruz. Bu da nasıl olacak aslında? Ee, bizim ürünlerimizi siz sistemden girip tamamen kişiselleştirebiliyorsunuz. Yani sistemden girip siz e, istediğiniz gibi bir kaplama tasarımı yapabilirsiniz. İsterseniz dolar emojili, gökkuşağı renginde bir skutura da sahip olabilirsiniz.
Hı hı.
Burada da aslında devreye bizim farklı farklı segmentasyonlarımız giriyor. Farklı farklı paket seçeneklerimiz. Ee, şu an hazırlıkta olduğumuz sosyal sorumluluk projelerimiz var. Yani aslında bizim amacımız bir ürün satmak değil, bir ekosistem kurmak. Hem çalışanlarımız için e, hem de kullanıcılarımız için. Bu nasıl olacak? Siz diyelim ki sistemden kendi kaplama tasarımınızı yaptınız. Ee, isterseniz bunu yayınlayabileceksiniz ve insanlar sizin kaplama tasarımınızı da satın alabilecek.
Hı hı.
Böyle e, farklı olaylarımız da olacak. Ama asıl istediğimiz kısımsa bizim sosyal sorumluluk kısımlarımız. Bizim yapacağımız hazır kaplama tasarımlarımız da var. Bunların hepsinin arkasında bir hikaye var. Bunun farklı farklı sektörlerde aslında örneğini görüyoruz. Bileklik sektöründe özellikle. Kargo parası bileklikten pahalı olmasına rağmen ben Amerika'dan öyle bir bileklik getirttirdim. Sırf arkasındaki hikaye beni anlattığı için. Biz de aynı şekilde böyle çalışıyoruz. Biraz daha tasarımcılarımız ve psikologları eşleşerek, inovatif çözümler üreterek aslında devam ediyoruz. Bu yüzden aslında İ K'mız bizim var. Burada da girişimcilere vereceğimiz tavsiyelerden en büyük biri de şöyle söyleyebiliriz, ekip kurulumu. Yani sizin ekibiniz iyi olduğu sürece hangi pazarda hangi fikri yapıyorsanız yapın, o işinizi iyi yapabilirsiniz.
Hı hı.
E, sosyal sorumluluk kısmına döneyim. Biz Mor Çatı, LÖSEV, UNICEF gibi kurumlarla anlaşmayı planlıyoruz. E, siz diyelim o kaplama tasarımını aldığınızda da biz bütün gelirlerimizi oraya bağışlayacağız ve bu sayede de, e, topluma yarar sağlayacak aslında sosyal projelerde üretmeye devam edeceğiz. Kısaca böyle açıklayabilirim.
Süper. Mühendislik tarafı ayrı bir hikaye zaten ama benim en çok ilgimi açıkçası son söylediklerin, e, çekti. Çünkü tasarımcıların da burada yer alıyor olması ve özel tasarımlar üretip o tasarımları, e, bir yerde işte satışa sunuyor olması veya o tasarımlardan yapılırsa ondan para kazanıyor olması veya, e, bunları sosyal sorumluluk, e, çerçevesinde işte o bahsettiğin derneklere, vakıflara bağışlıyor olmak gerçekten tam bir ekosistem işi aslında. Yani bunu başarmak da gerçekten çok zor. E, umarım başarılı olursunuz. E, çok zor bir yola çıkmışsınız gerçekten. E, peki en son sorduğum, e, şu anda bir yatırım arıyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Yatırımcılarla görüşmeniz var mı? Çünkü globale açılmayı istiyorsunuz.
Şöyle, evet. Şimdi şöyle, biz aslında planlarımızı fazlara böldük. İlk baştaki amacımız ön siparişle piyasaya çıkmak. Zaten siz de biliyorsunuz, bir araba satın alacağınız zaman bile onu kişiselleştirdiğiniz zaman size dönüşü altı ay olabiliyor.
Hı hı.
Hatta çip krizinden dolayı bu süre bayağı bile uzadı. Biz ön siparişte aslında sipariş topladığımızda vereceğimiz süre otuz ile kırk beş iş günü arası teslim olacak.
Evet.
Çünkü bunun en büyük sebebi, evet Türkiye'de ben çok hızlıca belki teslim edebilirim ama yurt dışına da göndereceğim için bu sürenin herkese eşit bir şekilde dağılabiliyor olması lazım.
Hı hı.
Yani biz size on beş günde de belki gönderebiliriz ama bu yüzden bu tarafta böyle devam edeceğiz.
Hı hı.
Yatırım arıyoruz. Ee, bir iki görüşmelerimiz daha önce oldu ama şu an aslında biraz daha bekletiyoruz. Bunun en büyük sebebi de ön siparişe çıkıp elimiz güçlendiği zaman yatırımcılarla biraz daha görüşmek istiyoruz ki siz de biliyorsunuz eliniz güçlenmediği sürece doğru yatırımı alamayabilirsiniz ve bu yatırımdan da pişmanlık duyabilirsiniz.
Hı hı.
Bizim asıl almak istediğimiz yatırım da ikinci fazla aslında gerçekleşecek. Nedir? Biz şu an atölyelerle çalışıyoruz. Büyük bir atölyeyle anlaştık. Ee, batarya tarafında da birikim pilleriyle çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunların tasarımlarını biz yapıyoruz. Onlar da bizim için aslında üretiyor. Evet. Ama diğer tarafa gelecek olursak bizim isteğimiz kendi üretim hattımızı kurmak. Burada da sürdürülebilir üretim dediğimiz kısma yönelmek istiyoruz. Bu nedir? üç D printerlarla aslında üretime dönmeyi planlıyoruz. Bu sayede siz Ar-Ge'nize daha farklı projeler de koyabilirsiniz. Ee, yeri geldiğinde tasarımı değiştirebilirsiniz ve o tasarımı değiştirdiğinizde kalıp dediğimiz büyük maliyetli işlere de girmek zorunda kalmazsınız. Ve bu sayede de e, daha doğru üretim de yapabilirsiniz. Böyle açıklayabilirim.
Hı hı.
Yani asıl istediğimiz bizim e, belli bir sipariş adetine ulaştıktan sonra ikinci faza geçmek için e, bir yatırım arıyoruz. Öyle söyleyebilirim. Ama ilk başta sermaye artırımı da bir yandan düşündüğümüz için şu an gelecek tekliflere de açığız duruma göre.
Süper. <laughs> O zaman buradan, e, yatırımcılara, fonlara çağrıda bulunalım biz. Çünkü gerçekten çok değerli bir iş yapıyorsunuz. E, özellikle donanımsal işlere çok fazla böyle hani riskleri yüksek olan işlere, e, girişimciler çok fazla girmek istemiyor.
Hı hı.
Hem, e, bu faz çalışmaları, yani çok iyi planlama yapmışsınız belli zaten.
E, hem mühendislik gerektiren hem yazılım gerektiren bu tarz böyle donanımı büyük ve, e, gerçekten süreçleri uzun süren işlerde, e, çok fazla motivasyon, e, sürdürülebilir olmuyor.
Tabii.
E, karşılaşacağınız problemler, sıkıntılar, devlet tarafındaki regülasyonlar, işte bir ihracatla yaşayacağınız bir parti, e, ürünü gönderemediğinizde yaşayacağınız sıkıntılar, bunların mutlaka çalışmalarını yapmışsınızdır.
Evet.
İyi de, e, sayıda bir ekibiniz var ve büyütmeye de devam ediyorsunuz.
Evet.
Gerçekten çok başarılar. Buradan da hani Türkiye'nin önemli, e, yatırımcılarını, melek yatırımcılarını mutlaka sizle iletişime geçmişlerdir ama yine biz buradan çağrıda bulunalım. Elden ele lütfen arkadaşlar bunu duyuralım. Gerçekten çok güzel bir, e, girişim geliyor. Yani, e, P Y Z gerçekten dört beş tane alanda, e, Türkiye'nin, e, ekonomisini de aslında bir yerde, e, derinden etkileyecek, e, güzel çalışmalar yapıyor. Bu arkadaşlara bence, e, şu andan itibaren dikkatinizi verin ve, e, projeksiyonunuzu üzerine çevirin. Efe ve ekibine diyorum ben buradan, e, bütün izleyicilerimize.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum Efe, e, katıldığın için.
Bu arada sözünüzü bölüyorum ama bir yandan e, biz şirketlerle ortak işler yapmaya da açığız.
Son söylemek istediğin
Şu an e, projenin yüzde elli hakları bizde olan bir otonom yangın söndürme drone'u üzerine de çalışıyoruz. Bu yüzden e, başka projeler yapmak isteyen insanlarla da ortak çalışmak çok isteriz. Öyle söyleyebilirim.
Sonuç olarak know-how'unuz var ve, e, gerçekten bunu değerlendirmek isteyen kurumsal firmalar, şirketler, finansal anlamda kuvvetli olan şirketler eğer katma değerli işler üretmek istiyorsa bir kere daha, e, tekrar ediyorum.
Tabii ki.
Gerçekten, e, Efe Poyraz ve ekibiyle iletişime geçebilirler. E, peki internet adresiniz yok bildiğim kadarıyla ama LinkedIn'den sana ulaşabilirler.
LinkedIn aynı zamanda şirketimizin sayfası da var şu an. Oradan ulaşabilirler.
Hı hı.
Siteyi dediğimiz gibi bilerek açmadık şu an. Projelerimiz tamamlandığında piyasaya çıkarken açacağız.
Süper. Peki son olarak girişimci arkadaşlara tavsiyede, e, ne bulunmak istersin?
Ee, şimdi şöyle aslında birden fazla tavsiye söyleyebiliriz burada. Zaten bir iki tanesini aslında konuşmamın içinde de söyledim bunlardan. Ee, tabii ki ama en önemli şeylerden biri, birincisi ekibi doğru kurmak, asla pes etmemek ve projenize aşık olmamak diyebilirim. Çünkü yeri geldiğinde doğru şekilde doğru değişiklikleri yapmanız gerekebiliyor projenizde.
Evet, süper. Çok teşekkür ederim Efe. Yayına katıldığın için, bu değerli bilgileri bizlerle ve izleyicilerle, e, paylaştığın için.
Teşekkür ederim.
E, sana ve ekibine başarılar diliyorum. E, projen, e, projeniz ortaya çıktığında Startup Teknoloji'de de paylaşmayı çok isteriz. İzleyicilerimize ve takipçilerimize duyurmayı çok isteriz.
Tabii ki biz de çok isteriz.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Selamlar.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, valla ben her geçen gün şaşırıyorum, her geçen gün mutlu oluyorum açıkçası. Böyle girişimci arkadaşları ve e, enteresan ve gerçekten kuvvetli e, girişimleri gördükçe. E, geçen sefer e, Muratpaşa Belediyesi Assim İnovasyon Merkezi ile e, program yaptığımızda da karşımıza çıkan girişimleri ve ne yaptıklarıyla alakalı bilgileri öğrendiğimde de bu şaşkınlığımı gizlememiştim biliyorsunuz. Şu anda da e, Girişimci Parkı e, girişimleriyle birlikte oluyoruz ve her gün e, farklı arkadaşlarımız farklı iş deneyimine ve e, girişimcilik e, sektörüne sahip arkadaşlar e, burada yer alıyor ve girişim fikirlerini, e, iş fikirlerini anlattıkları zaman gerçekten çok mutlu oluyorum. Yani e, Türkiye adına, geleceğimiz adına, e, insanlık adına çok mutlu oluyorum. Özellikle Efe'lerin geliştirdiği projeleri dikkatinizi çektiyse hep sürdürülebilirlik ve e, yeşil enerjiyle alakalı. E, dolayısıyla geleceğin e, sektörü burası. Yani Efeler çok iyi bir e, alan tespit etmişler aslında. E, başarılar diliyorum kendilerine. Gerçekten e, güzel çalışmaları var. E, çok teşekkür ediyoruz. E, şu anda saatimiz de doldu zaten, on otuz. Programımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Aslında programı kapatmadan önce birkaç e, duyuru da yapmak istiyorum arkadaşlar. Önemli çünkü onları unuttum. E, dün Dün sosyal medyanın en çok konuştuğu konulardan birisi Twitter C E O'su e, Jack Dorsey'in istifasıydı. Daha önce de zaten bu istifasını yayınlamıştı kendisi biliyorsunuz. Yerine e, zaten e, önemli görevlerde bulunan e, Parag Agrawal e, isimli bir e, çalışan geçti. Hemen hızlı bir şekilde değişimi sağladılar ve fakat iki bin yirmi ikinin son ayına kadar e, geçiş sürecini tamamlamak adına bu görevde kalacak e, Jack Dorsey. Dorsey. E, Parag Agrawal e, şu anda C E O olarak e, koltuğa geçmiş durumda. E, Biliyorsunuz Jack Dorsey e, özellikle yatırımcılar tarafından istenmeyen adam ilan edilmişti Twitter C E O'luğunu yaparken. E, o dönemde bayağı sıkıntılar yaşadı ama buna rağmen görevde kalmayı başarmıştı. E, şu anda görevi kendi isteğiyle mi devretti yoksa yine yatırımcıların e, inanılmaz bir baskısı vardı ondan dolayı mı istifa etti? Onu tam olarak bilemiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Şu anda e, Twitter'ın yeni C E O'su Parag Agrawal e, oldu. Buradan aslında şu çıkarımı yapmak istiyorum. Özellikle teknoloji şirketlerinde e, kurucu ve C E O olarak görev alan e, yeni nesil girişimciler, e, yöneticiler bir süre sonra artık oranın konforuna mıdır, oranın koltuğuna mıdır alışıyorlar ve e, görevi bırakmak istemiyorlar. Yani burası bir e, siyaset ekosistemi değil arkadaşlar. Eğer e, Yani misyonunuzu tamamladığınızı düşünüyorsanız bir süre sonra farklı arkadaşlara, yeni nesil arkadaşlara bunları devredebilirsiniz. Bundan hiçbir zaman çekinmeyin. Türkiye'de bunun örnekleri var mı açıkçası çok fazla bilmiyorum ama e, özellikle teknoloji şirketlerinde bu tarz böyle taze kan değişimlerinin e, ve e, de, insan değişikliklerinin, yönetici değişikliklerinin mutlaka yapılması gerektiği taraftarıyım. E, geçenlerde biliyorsunuz e, Yemek Sepeti C E O'su ve kurucusu e, Nevzat Aydın e, istifa etmişti. E, yerine de çok genç bir isim gelmişti İstanbul Teknik Üniversitesi'nden. E, dolayısıyla Yemek Sepeti'ndeki bu şirket kültüründe bunu gördük ama diğer şirketlerde görür müyüz? Bunu açıkçası bilemiyorum. E, Nanomik'ten haber var. Nanomik bizim e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden tanıdığımız, bildiğimiz e, arkadaşlarımız e, Nanomik'in başında. E, C E O'su özellikle Buse Berber Örçen e, gıda formlarını e, özellikle e, bir yerden bir yere taşınırken onların böyle hani e, şöyle haberleri yaz aylarında çok duymuşsunuzdur. Çilek gönderdik Rusya'ya, domates gönderdik işte şuraya, e, sınırdan geri geldi. Yani e, çünkü e, belli bir e, sıcaklık, belli bir e, bozulma oranı var. E, ve e, tamamı işte birbirine yapışık olduğu için de hemen o küflenme hızlı bir şekilde yayılıyor. Ama Nanomik e, geliştirdiği teknoloji ve ilaçlar sayesinde bunun önüne geçmişti. Geçmişte çok güzel e, yatırımlar almıştı ve ürünler çıkartmıştı bildiğiniz gibi. Şimdi de aslında organik pamuk e, tekstil sektörüne el atmış Nanomik. E, organik pamuk e, konusunda tekstil sektörünün önemli e, ham maddelerinden birisi bildiğiniz gibi. Bu anlamda sentetik ilaçlara alternatif olarak bir biyolojik alternatif e, geliştiriyor e, bu arkadaşlar. E, Nanomik e, ekip kurucusuna Buse Berber Örçen'e ve ekibe e, gerçekten e, teşekkür etmek lazım. Çünkü tekstil sektörü e, bu anlamda e, yaşadığı pro-, en büyük problemlerden birisi buydu. E, Nanomik eğer bu projenin sonunda bu işi e, gerçekten başarırsa hem sadece Türkiye'de değil dünya genelinde de tekstil alanında öne çıkacak e, biyokimya şirketlerinden, girişimlerinden birisi olacağına eminim. E, gelelim diğer haberimize. E, aslında bu haber bizden. E, çünkü Future Fits Me biliyorsunuz bizim işbirliği yaptığımız bir e, girişim ve KOBİ e, ekosistemini bir araya toplayan e, bir e, çatı kuruluş e, Future Fits Me. Future Fits Me'nin Apple Store ve Google Play Store'da e, uygulamaları çıktı arkadaşlar. Uzun bir süredir bekliyorduk biz de açıkçası. Hem şirket yetkilileri hem bizler e, bu uygulamanın çıkmasını bekliyorduk. Eğer sizler de Future Fits Me'nin e, avantajlı dünyasına adım atmak istiyorsanız, girişimcilik ekosistemi ve KOBİ ekosisteminde neler olup bittiğini e, öğrenmek istiyorsanız e, mutlaka bu uygulamayı indirin. E, çünkü gerçekten orada bir e, ekosistem oluşturuluyor şu anda. E, fayda oluşturulmaya çalışılıyor.
E, onun için mutlaka oraya kayıt olmanızı e, rica ediyoruz. Peki arkadaşlar, programımızın sonuna geldik. E, süremizi de doldurduk zaten. Yarın e, iki Aralık e, Perşembe, yarın e, yarına kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Biliyorsunuz yeni bir varyant çıktı artık. Bu varyant bayağı e, şu anda ülkeleri etkiliyor. Ee, özellikle Afrika kökenli bu varyant e, dünyanın birçok e, şehrini alarma geçirmiş durumda, ülkesini alarma geçirmiş durumda. Biz de e, yedi sekiz tane kadar ülkeye e, ülkeye giremezsiniz dedik. Birçok ülke sınırlarını yine özellikle havayolu sınırlarını kapatmış durumda. Bakalım Türkiye bu konuda daha hangi önlemleri alacak? Bugün zaten bilim kurulu toplanacaktı ve açıklama yapacaktı. Bu haberleri ve daha fazlasını startup teknoloji nokta com internet adresinden takip edebilirsiniz anlık olarak arkadaşlar. Hepinize çok teşekkürler bu saate kadar bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere yarına kadar.